Herkese merhabalar sevgili boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. 26 Mayıs 1 Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok tatlı, harika bir hafta diliyorum. Bir sıkıntınızı içinizden çıkarken yakaladık. Herhangi bir destek vermiyorum. Evet, bir kısmını atabiliyorsunuz ama bir kısmında da hani ben buraya kadar geldim, buradan sonra da yani biraz pamuk eller cebe, biraz da siz hani destek olun. Ben bu kadar araştırdım, ettim, gerisi de sizde diyebileceğiniz olaylar olabilir. Evet. Şimdi arkasında herhangi bir iz, mesela şurada koca bir parça falan bırakmadı. Çok hafif bir şeyler bıraktı. O kadar önemli değil. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Siz içinizden bir sıkıntıyı attınız ya. Eğer burada parça bırakmış olsaydı diyecektim ki bu olayın üstünden size para kalır. Ya da bu olay sizde işte ameliyatı vücudunuzda böyle bir izi bırakır. Yani bir şey bırakıyor gerisinde. Ama sizin bu olayınız öyle bir şey ki oldu mu? Yani çözüldü mü olay? Hadi bakalım, hiçbir iz kalmaz hayatınızda. Yani ne o olayı artık hatırlarsınız, ne umurunuzda olur. Yani parayla ilgiliyse 500 geldi, 500 borç vardı, ödedik, tamam bitti. Yani ne eksi ne artı cuk, yani tam olarak her şey denk gelebilir. Onun dışında işte eğitimdir, iştir vesaire hani şey olmaz yani ne çok fazla gelirsiniz ne çok eksik kalırsınız. Tamsınız ya, tam aradığım insansın. Ne çok benden yukarıdasın. Hani karşınızdaki insandan sizin adınıza söylüyorum. Ben seninle bir ego yarışına girerim. Ne de sen benden hani maddi manevi olarak aşağıdasın. Ben sana krallık taslarım, yani böyle artistlik yaparım. Hayır. Tam böyle eşitsin, yani tam böyle istediğim gibisin denileceğiniz bir dönem. Yani her şey muazzam, her şey böyle olması gerektiği noktasında diyebiliriz. Ha, bir iz olsaydı, şöyle hafiften bir şeyler bıraksaydı 3-5 bir para kalıyor. Hani biraz fazla geliyorsunuz diyebilirim ama çok uyumlu, çok dengeli bir görüntü var. Onun haricinde buralara baktığımızda arkadaşlar burası verdiğiniz çabayı ama şöyle aşağıdan yukarıya hala devam ediyor. Demek ki bir şeyler böyle daha ortalarda, daha netleşmemiş. Herhalde bu Haziran'a hani giriş haftası artık Haziran'dan da biraz böyle bir pay aldığı için bu hafta Haziran ayında da demek ki sizlerin hala emek vermekte, hala beklemekte olacağınız bazı olaylarınız var ve bu hafta size şunu söyleyeyim. Gidebildiğin kadar ilerle ki Haziran ayında rahat et. Yani bak buraya kadar gelirsen gerisi çocuk oyuncağı, çünkü önün açık. Çünkü bu haftaya kadar önünüzde bir bakın löp löp bir şey vardı. Kapalıydı önünüz ama artık yani maşallah açık. Bu arada fincanınız gayet temiz yani. Hani şurası olmasa daha da temiz olacaktı. Şimdi oraya geleceğim birazdan. Artı burada arkadaşlar bir doğum dönemi var. Yani kozadaydınız, kozadan çıkan bir kelebek gibisiniz. Bu size şunu anlatıyor.
Hiç hayatında para görmemiş bir insansınız diyelim. Bir anda elinize çok para geçiyor ve siz bununla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Evet, paranızın olması tabii ki çok çok güzel bir şey ama bilmiyorsunuz. Ya da hayatınızda hiç aşk olmadı. Şimdi aşk niyetiyle gelen bir insanı öncekilerle karıştırabilirsiniz. Şimdi daha önceki insanlar hep böyle faydalanmaya çalıştı. Hep böyle cepte gördü. Hep böyle değişik değişik insanlardı, kadın erkek fark etmeksizin. Ya da daha önceki arkadaşlar hep böyle tuhaftı. Hep sizden mesela maddi manevi faydalanmaya çalıştılar. Şimdi gelen insana da ya bu gerçek midir diye bakabilirsiniz. Yani emin olamayabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Yani bu kadar ilişkide ilk defa birisi ciddi geldi, bilemiyorum. Acaba bana taktik mi uyguluyor? Gerçekten ciddi biri mi değil mi? Bilemeyebilirsiniz. Kandırıp kandırmadığını anlayamayabilirsiniz. Dediğim gibi siz şu anda kozadan çıkmış bir kelebeksiniz. Nasıl uçacağınıza falan böyle bir alışma süreciniz olabilir. Demek ki sizler yeni bir döneme de giriyorsunuz. Genel olarak da bu arada kelebek. Şu an daha kelebek olamadınız ama olacaksınız inşallah. Hem özgürlükleri anlatır ve genel olarak 2 sene boyunca çok yoğun bir şekilde etkisini hissedeceğiniz büyük bir mutluluğu, büyük bir işte alışma sürecini ifade ediyor sevgili arkadaşlar. Evlenecek misiniz mesela? 2 sene çok heyecanlı geçer. 2 sene sonra partnerinize alışırsınız gibi. Artı burada dik bir duruş sergilediğiniz olay var. Karşınızda birisi çok fazla küçülmüş. Yani küçülmese daha mı iyiydi? Evet, bu arada kelebeğiniz burada gözüküyor. Burada kozadan çıkıyorsunuz. Bakın burada da bir kelebeğiniz var maşallah diyelim. Yalnız bu karşınızdaki kişi arkadaşlar bakın kuyruğu kopmuş da sanki yeniden çıkıyor gibi değil mi? Kertenkele gibi. <laughs> Bilmiyorum, bana onu andırdı. Şimdi sizin burada dik duruş sergilemeniz tabii ki üstünüzde de bir tane 3 rakam ve H harfi olduğu için söylüyorum. Maddiyat bazında ya da aile kurma, yuva, aşk konularında iyi bir köprü, iyi bir iletişim kuracağınızı, eviniz varsa satarsınız, satın alırsınız, iyi işler gerçekleştirebilirsiniz, ilişkilerinizde iyileşmeler olabilir. Ama karşınızda böyle birisinin olması, yani git diyorsunuz gitmiyor. Hani kovuyorsunuz ve gitmiyor bu insan. Sanki hayatınıza böyle birisi gelebilir. Yani bir kolunu kesiyorsunuz iki tane birden çıkıyor. Başını kesiyorsunuz iki başlı birden çıkıyor. Yani bitmiyor. Bu şekilde bir insan gelebilir. Bu kötü bir şey demek mi? Hayır değil. Zaten kertenkele de kötü demek değil. Genel olarak küçük mutlulukları anlatır. Bu nasıl olabilir biliyor musunuz? Bu bebek bile olabilir yani. Bebeğin altına alıyorsunuz gene yapıyor. Sonra alıyorsunuz bu sefer ya da ağlamasını dindiriyorsunuz sonra daha yüksek sesle ağlıyor. Bu şekilde olabilir.
Bir dişi bitiyor, 2-3 dişi birden pıt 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 çıkıyor. Daha büyük bir sıkıntıyla gelebiliyor. Bu şekilde bir olayınız olabilir. Onun dışında daha öncekilere yazma deyince yazmıyordu. Buna yazma diyorum, evime çiçek gönderiyor. Engelliyorum, başka yerden yazıyor. Yani bu adam ya da kadın gerçekten beni hayatında istiyor. Dedim ya, bazı şeyler size çok böyle acaba bu da diğerleri gibi mi gelebilir dedim ya. Bakın burada sahte şeyler yok. Biraz daha gerçek dostluklar, gerçek arkadaşlıklar, gerçek destekler gelebilir. Onu söyleyeyim yani. Hani bu süreçte yaşayacağınız şeyler öncekilere benzemiyor. Onun da ufak bir ayrıntısını yapayım. Şurada uzun burunlu böyle tazı tarzı köpek var. Köpek genel olarak zaten dost demektir. Açık renkli olduğu için kötü bir anlamı yok. Sol tarafta olması da eskiden düşmanken şimdi dost olmaya ya da çok böyle yakın değildiniz. Şimdi arkadaş dost olmaya başlayacağınız birisini anlatıyor. Herhangi bir harf gördüm valla çok net değil etrafı. O yüzden çok kısma girmek istemiyorum. Burada arkadaşlar bakın yanlış anlamayın beni ama suratınızda böyle bir yavru ayı suratı var. Bu da sizin asi bir yönünüz olduğunu ifade, yani asi, çılgın, böyle serseri, <laughs> biraz böyle yiyelim, içelim, gezelim, bana ne dünyadan be. Dans, müzik, yiyelim, içelim, işte zevk, eğlence. Yani biraz bu yön ağır basabilir ve gerçekten biraz böyle asi yönünüz, ele avuca sığmaz yönünüz ki siz bunu çocuksu yönüm, hep genç hissediyorum kendimi yönünüz olabilir. Bu biraz ortaya çıkabilir. Bir de kendinize bir dost bulmuşsunuz. Belki eşiniz, belki anne. Hadi gel yiyelim, içelim, gezelim, boş ver milleti ya diyebilirsiniz. Biraz böyle bir takılma olayınız var. Bir de şuradan bahsedeyim arkadaşlar. Burada çok özür dileyerek söylüyorum. Yattığınız yerden kalkıyorsunuz. Yani birileri size şöyle yapmış. Haydi bakalım Boğa burcu, borç yaptın, yat aşağı. Bilmem ne oldu, sen suçlusun şu konuda, yat aşağı. Yani sizi aşka küstürmüşler, boynunuzu bükmüşler, para konusunda çok sıkıntı çekmişsiniz. Yani birilerinin belki baskısı altında kaldınız. Şimdi buradan hop semallahu limen hamide diye yani geri bir kalkışınız var. Onu söylemek isterim yani. Buraya da uydu. Şimdi bakın dipte çok böyle al gülüm ver gülüm olayları var. Şuradaki rakamı göremiyorum. 3 müdür 0 mıdır bilemem ama ben burada bir 5 rakamını görüyorum. Verdiğiniz şey karşı tarafı çok iyi geliyor. Siz ona bir şey veriyorsunuz, o da size muhtemelen 0 rakamını veriyor. Başla olayını verebilir. Yani siz ona bilemiyorum para verirsiniz, o size bebek verir. Sıfırdan bir hayat. Siz ona bebek verirsiniz, yani muhteşem bir değişim verirsiniz. O size maddi manevi açıdan inanılmaz imkanlar sunabilir. İşte bak hayatın şimdi başlıyor. Çok güzel olacak her şey gibisinden olabilir. Siz o kişiye bak ben değişeceğim, ailem işte daha önceden şöyle şöyle hatalar yaptım, bir daha yapmayacağım dersiniz. Onlar da size sıfırdan başlamanız için şans mı veriyorlar, para mı veriyorlar bilemem. Ama böyle bir olayınız var. Onun haricinde şu alana baktığımda sizlerden özellikle adında soyadında A, H, F, Ç, U, N harfinde olanlar varsa arkadaşlar bu dönemde inanılmaz büyük samimi bir ilişki dönemi. Daha önce yaşamak isteyip de yaşanılamayan bir şey var. Belki anne babanız küs, barışabilirler. Kardeşiniz vardır, ilişkisi kötü gidiyordur. Çocuğunuz vardır, bakın belki evliliğinde problemleri var. Onun ilişkisi düzelebilir. Sizin kendinizin aynı şekilde hem beğenme hem beğenilme hem aile içi ya da partner varsa eski partner geri dönebilir. Çünkü bir karşılıklı güzel bir ilişki kurulmasından zaten bahsetmiştik bakın. Bu orada yani bu açıdan görünüyor ve size bakın bir kapı, ufak da olsa bir geçit açıyor diyebilirim. Bir de şu alana bakalım. Bu alanda bakın bir parça var, bir parça şurada var, bir parça burada var. Bu ne demek biliyor musunuz? Ki bir de T harfi var. Hayatınız dengeye gelir. İlahi adalet Allah'ın izniyle inşallah sağlanır ve normal mahkemeler anlamında sağda olduğu için istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Bu dönemde hani enerjinizle alakalı. Bakın bu hani her şey dedim ya, oda oda. Yani arkadaşımsan arkadaşımsın. O kadar. Ya da hani dostluk başka, alışveriş başka. Şimdi sen benim dostumsun, evet. Ama ben sana senin istediğin kadar büyük bir indirim, yani neredeyse bedavaya vermeye kalkarsam ben batarım. Yani sen bu sefer bencillik yapmış oluyorsun. Hani arayı bulalım diyebilirsiniz. Yani dost, alışverişle dostluğu karıştırmıyorsunuz. Tamam, sen benim kardeşim olabilirsin. Anneciğim, babacığım, evet biliyorum o benim kardeşim ama bir mal mülk dağıtılacaksa eşit olunmasını beklerim. Yani hani kardeşim bütün malımı ona vereyim değil. Yani dedim ya dostluk, alışveriş, yani bunları ayırdığınızı, işte işinizle aileyi ayırabilirsiniz. Aile yerinde çalışıyorsanız başka bir işe geçebilirsiniz. Belki aileyle evleri ayırıyorsunuz. Yani böyle bir ayrım durumu da olma ihtimali var ve birisi sanki sizi yukarıya, göğe doğru taşıyor. Yani sanki şurada bakın, burada birisi var ve sizi yukarıya doğru taşımaya çalışıyor. Ben öyle bir görüntü gördüm. Hayırlara vesile olsun. Burada tatlı bir kalpçik oluşuyor. Zaten hani aşk, sevgi, bunların bir yenilenmesinden bahsettik. Şu alan, bakın balık, bu da balığın hani sanki kuyruğu gibi duruyor bir noktada. Tombul bir balık görüntüsü. Şimdi arkadaşlar şurada da böyle arı olabilir. Şöyle yuvarlacık. Artı karette karette olabilir bakın. O şeyi, yüzgeci, değil mi? Yani evet olabilir. Şimdi şöyle söyleyelim. Balık, evet başta aşkı, kısmeti ki bakın gene bir kalp görüntüsü var. Aşkı, kısmeti hani hem iş anlamında hem maddiyat anlamında kısmet ve kısmeti kapılarının açılmasını anlatıyor. Herkesin kısmeti başka şehirde, başka yerde olabilir. Siz bunu bulabilirsiniz.
Onun dışında sanki karşınıza sadece tek bir şey yapabilir misiniz denmiş ve siz o sınırı artık geçiyorsunuz. Biraz özgürlük, biraz asilik olabilir. Artı burada bir hani arı gibisiniz. Evet, tamamen çalışkanlıktır. Başka bir anlamı yok ve çok üretken olursunuz. Artı dediğim gibi burada böyle karette karette gibi görünmeniz normalde kaplumbağaya benzer bir anlamı var. Ama değil. Kaplumbağa ev anlamına geliyor. Evlilik anlamına geliyor. Ve zaman anlamına, hani zaman olarak yavaş olduğunuz anlamına geliyor. Ama karate karate olarak baktığımız zaman sizlerin bu dönemde gerçekleştireceğiniz, evet evi anlatır ama ev değiştirmeyi anlatır. Evet işi anlatır eğer işte çok zaman geçiriyorsanız ama işinizi değiştirmeyi anlatır. Yani biraz daha size başka alanlara götürür. Evet evlenmeyi anlatır ama zannettiğiniz gibi bir evlilik olmaz. Yani ben şu millettenim, şu milletten insanla evleneceğim. Kendi milliyetim olacak. Hayır, başka birisiyle denk gelebilir. Çok alakasız bir memleketten bir insan olabilir. Yani mesleği siz dersiniz ki sadece şu, şu meslekleri istiyorum. Kalkar alakasız bambaşka bir meslekten o insan çıkar. Yani biraz beklediğinizden farklı uzak yerler gündeminizde olabilir. Kendinizi hazırlayın. Genel olarak bu arada tabağınız da çok çok temiz görünüyordu. Bu alana baktığımda gayet güzel, yani sular gibi hiçbir engel olduğunu görmediğim bir akışınız oldu. Şurada da bir 8 rakamı var. 8 rakamı da bu hafta aldığınız kararların sizin hayatınızda uzun süre boyunca kalıcı kalmasını ifade ediyor. O yüzden kararları alırken 3-5 kere düşünmek kıymetli olur. Benim sizlere söyleyeceklerim böyle. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.